Herkese merhabalar. Son iki gün hikayemde bir sahiplenme ilan var arkadaşlar. Sahiplenme ilanında iki tane beyaz yavru kediyle ilgili. Bir tane öğrenci kız bunları aldı, sahiplendi ve tedavi ettirdi. Ve şu anda durumları çok iyi yani. O ufak öğrenci kız kendi harçlığından, kendi cebinden diyeyim ben size daha doğrusu. Gerçekten o beyaz kediler bayağı bir iyileştirdi. Yani dikkat ederseniz kediler de aynı zamanda gerçekten çok güzel, çok tatlı. Sokakta dönecekler eğer sahiplenilmezse. Onları bir an önce bir sahiplenmesi gerekiyor. Hikayemde görebilirsiniz. Yer Burdur, Antalya arasında sahiplendirmeyi düşünüyor arkadaşlar. Şimdi genç kızı ben gerçekten çok takdir ettim bu konuda. Yani kedileri salmadı, sokağa atmadı, aldı, tedavi ettirdi, iyileştirdi. Ve şimdi sokağa tekrar atmak istemiyor, sahiplendirmek istiyor. Çünkü bakamıyor daha fazla kedilere. Hem kendisi öğrenci olduğu için arkadaşlar. Yani sizinle bu konuda gerçekten paylaşmak istedim. Beyaz kediler genelde zaten daha hassas oluyor diğer kedilerden. Çok çabuk hastalanırlar. Genel olarak çok hassaslar. Öyle diyeyim ben size arkadaşlar. Onun için hikayemde o kedileri görebilirsiniz. İki tane kardeş. Yani yaklaşık 2 aylık beyaz kediler. Benim sizden ricam olur artık. Yani sahiplenmeyi düşünen bir insan varsa, bir kedi almayı düşünüyorsa o kediler incelesin, bir baksın, bir düşünsün. Yani o kedilerle ilgili elinden geleni yapmaya çalıştı ve çalışıyor. Ama daha fazla uzun süre tutamıyor onları. Mutlaka bir sahiplendirmesi gerekiyor arkadaşlar. İki tane beyaz yavru, dediğim gibi biraz daha hassas oluyorlar diğer kedilerden. Onlara sahiplendirmede bir yardımcı olalım. Hikayede görünüyor zaten. İki tane beyaz kedi yavru iyileşmişler. Yani elinden geleni yapmaya çalışmış ve gerçekten dediğim gibi takdir ediyorum. Ve dedim ki bunu birebirle ben de ilgilenmeye çalışacağım ve onun için şu anda herkese söylüyorum. Hikayeme bakabilirsiniz. O kedilerle güzel, ömürlü, bakacak olan bir ailelere çıkar diye düşünüyordum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yani onun için arkadaşlar dediğim gibi o hikaye bakarsanız çok iyi olur. O kedilerle sahiplenmemiz gerekiyor. Yoksa sokağa geri dönmek zorundalar. Yavru kediler sokakta zor yaparlar. Bir inceleyin hikaye isterseniz. İletişim bilgiler yazıyor orada. Yer de yazıyor orada. Yani birebir irtibata da geçebilirsiniz. Yeter ki o kediler bir sahiplendirelim arkadaşlar. Yani onu size söylemek istedim. Çok çok teşekkür ederim. Size de burada göstermişken size de bugünün kedileri de bizim şu anda kediler burada. Bak Frida gelmiş, girmek istiyor. Hava biraz soğuk bugün. Hava puslu. Böyle kapıyı biraz kapatalım. Gel Frida. Evet bizim. Gel Liza. Gel. Size de Frida gösterebilirim bu şekilde arkadaşlar. İçeriye geldi şu anda. Klima çalışıyor.
Yani dükkana girmek istedi. Teşekkür ederim. Bu şekilde gösterebilirim. Trump Paşa'nın da aynı zamanda yatışı. Keyfi yerinde. Hiçbir şey görmüyor. Hiçbir şey umurunda değil. Sadece orada yatıyor şu anda. Bunlar aramızda yaşayan kediler. Öyle diyeyim ben size. Şimdi kapıda bekleyen Frida gelmişti. Onu da size şu şekilde gösterebilirim. Evet. Liza da dışarı çıkmak istedi. Susadı diye dışarı çıkmak istemişti. Bunlar bizim dükkanın kediler. Bunlar burada yaşıyorlar. Ve dediğim gibi bugün hava biraz puslu, biraz yağmurlu. Kedilerin en sevmediği havalar bunlar arkadaşlar. Puslu, soğukluk veya yağmur. Çünkü hayvanlar da üşüyorlar. Millet dese bir de hayvanlar üşümez. Bunlar tabii ki üşürler arkadaşlar. Trump Paşa zaten iyice bir yatıyor orada şu anda. Dediğim gibi arkadaşlar, o kediler bir inceleyin hikayeyi. İnşallah bir ömürlük bir su yuvaları çıkar o yavru kedilerin. Onun için size bununla ilgili bir canlı yayın yapmak istedim. Tabii ki aynı zamanda buradaki kediler de göstermiş oluyorum. Hepinizi hikayeyi bir inceleyin isterseniz inşallah kafanıza yatar. İnşallah yani siz de almazsanız belki bir almak isteyen birini tavsiye edersiniz. Çünkü gerçekten pek fazla bakamaz o yavru kedilere. Onun için o konuda yardımcı olalım hepimiz. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.